Bir gün bir doğan kuşu Hazreti Süleyman'a gelerek, "Efendim, falanca kişinin bir bahçesi var. Ben o bahçedeki bir ağacın dalına yuva yaptım. Fakat bahçe sahibi sık sık gelip yuvamı bozuyor," diyerek şikayette bulunur. Bu şikayet üzerine Hazreti Süleyman bahçe sahibini çağırarak, "Bir daha bu kuşun yuvasını bozma," diyerek uyarıda bulundu. Ardından adamın hemen karşısında duran cinlerden iki güçlü ifrite, "Ey ifritler, gelecek yıl o adam yine bu kuşun yuvasını bozacak olursa siz ikiniz onu hemen yakalayacaksınız ve onu iki parçaya ayırarak bir parçasını doğuya, diğer parçasını da batıya fırlatacaksınız," diyerek emir verdi. Aradan bir yıl geçer. Adam, Süleyman peygamberin uyarısını unutarak yeniden kuşun yuvasını bozmak üzere yola koyulur. Yolda karşılaştığı ihtiyaç sahibi bir garibana bir parça ekmeği sadaka olarak verir. Ardından ağaca çıkarak kuşun yuvasını bozar. Kuş yuvası bozulduktan sonra yine Hazreti Süleyman'ın huzuruna gelerek adamdan şikayetçi olur. Bu şikayet üzerine Hazreti Süleyman ifritleri çağırır ve "Neden emrimi uygulamadınız?" diye sorar. İfritler de, "Ey Allah'ın halifesi, biz bahçenin sahibi ağacın üzerine çıkıp yuvayı dağıtmaya kalkıştığı an onu yakalayıp tam emrinizi yerine getirecektik. Fakat o anda Allah Teala gökten iki melek gönderdi. O melekler üzerimize inip bizi engellediler. Meğer adam bu olaydan hemen önce bir yoksula sadaka vermiş. O sadaka sebebiyle Allah onu bizim elimizden korudu.